Gate.io borsasına üye olmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da sağ üstte çıkan karta tıklayarak 5 dakikada hesap kurulumu yapabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Gate.io borsasında faturalanma detaylarını, yaptığınız harcamaları nasıl detaylıca görürsünüz, indirirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle sağ üstteki cüzdan bölümüne geliyorsunuz. Buradaki bir sürü detaydan en üstteki Funds Overview'e giriyorsunuz. Açılan panelde elinizdeki paraların değerini görebiliyorsunuz. Sol kısımdan faturalandırma detaylarına gelip bir altındaki harcamalarınızı en detaylı şekilde gösterecektir. Bende kayıt yok. Aynı zamanda yukarıdaki kısımdan farklı filtreleme yöntemleriyle ulaşmak istediğiniz harcamanıza ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi coin türü, harcama türü ve bunun zaman aralıklarını filtreleyip daha detaylı bakabiliyorsunuz. Bunları kalıcı olması için sağ üstteki butondan indirebiliyorsunuz. Bir gün içinde maksimum 30 indirme yaptığını hatırlatmak isterim. Aynı zamanda verdiğiniz emirler üzerinden yaptığınız ve yapacağınız harcamaları da göstermek istiyorum. Sağ üstteki emirler kısmına giriyoruz ve en üstteki Spot Orders kısmına giriyoruz. Normalde kayıt yok yazan kısımda verdiğiniz emirleri görebilirsiniz. Limit order, stop order, zaman koşulu gibi. Şu fiyata indiğinde al, şu fiyata çıktığında sat gibi emirlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda yaptığınız trade'leri yukarıdaki trade işlemlerim kısmından yine görüntüleyebiliyorsunuz ve bunun yanındaki trade geçmişinize girerek önceden yaptığınız trade'leri görebilir, filtreleyebilir ve sağ üstteki butondan indirebilirsiniz. Bunun için de aynı koşul geçerli. Maksimum 30 kere indirebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gate.io borsasında faturalandırma detaylarını ve trade geçmişinizi nasıl görebileceğinizi gösterdim. Daha çok böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.